İzmir'den Tokat köyüne uzanan korkunç yolculuk. Ali, üniversiteyi bitirdikten sonra şehir hayatından uzaklaşmak için köyüne, Tokat'ın uzak bir bölgesindeki küçük bir köye dönmeye karar vermişti. Gecenin bir yarısı, İzmir'den eski model arabasıyla yola çıktı. Yollar boş, hava soğuk ve hafif sisliydi. Uzun süre yol aldıktan sonra, haritada görünmeyen kısa bir kestirme yol fark etti. Güvenli olup olmadığını düşündü ama zaman kazanmak için girmeye karar verdi. Yol daralıyor. Çevredeki ağaçlar birbirine yaklaşıyor ve arabasının farlarının ışığı ancak önündeki patikayı aydınlatabiliyordu. Radyoyu açtı ama istasyonların hiçbiri çekmiyordu. Bir süre sonra yolun ortasında, beyazlar içinde uzun boylu bir adam belirdi. Ali ani bir frenle durdu. Kalbi güm güm atıyordu. Adam arabaya yaklaştı ve camına vurdu. Gözleri kıpkırmızıydı. "Beni götürebilir misin?" diye fısıldadı. Ali'nin içini tarif edilemez bir korku sardı ama adamı reddetmenin tehlikeli olabileceğini düşündü. Korkuyla kapıyı açtı. Adam sessizce arabaya bindi. Yol boyunca Ali, adamın vücudunun gölgesiz olduğunu fark etti. Aynadan baktığında ise adamın yüzü yok olmuş gibiydi. Birden rüzgar camı kıracak gibi esti, araba sarsıldı. Adam soğuk bir sesle, "Yanlış yere gidiyorsun, Ali," dedi. Ali'nin içi buz kesti. Frenlere basmak istedi ama ayakları hareketsizdi. Adam gülümseyerek devam etti. "Beni buraya çağırdın, unutmadın mı?" O anda Ali çocukken duyduğu eski bir hikayeyi hatırladı. Tokat'taki yaşlılar, bu yolun cinler tarafından lanetlendiğini ve buralarda gece yolculuğu yapanların kaybolduğunu söylerdi. Kalbi deli gibi atarken bir dua okumaya başladı. O anda adam bir çığlıkla kayboldu. Araba aniden durdu. Ali arabadan indi. Nefes nefeseydi. Geriye baktığında biraz önce içinde olduğu yolun yerinde sadece bozkır vardı. Arabasının yan kapısında yanmış bir el izi kalmıştı. O gece Ali asla Tokat'a varamadı ve bir daha o yola girmeye cesaret edemedi. O yolun gerçekten var olup olmadığını ise kimse bilmiyordu.